Herkese merhaba arkadaşlar. Doğum için şeye geldik. Böyle konferans gibi, makale gibi bir şey varmış. Ona geldik. Herkese merhaba arkadaşlar. Doğum için konferans gibi, böyle makale gibi bir şey varmış. Ona geldik. Sigaram bitti dedim. Bir sigara alayım. Ya inanır mısınız? Bizim ora gibi değil buraları ya. Market bulamıyorum ya. Bizim orada olsa her yerde tekel vesaire her şey var. Burada market bile bulamıyorum. Bakın, göstereyim. Al abi. Ne market var, ne bir şey var. Burada da bir inşaat gibi bir şey yapıyorlar şu an buraya. Ana cadde ya yapıyorlar. Yok yani, şaka gibi. Yürüyorum, yürüyorum. Otel orada kaldı, otel orada. Birazdan otelde gireceğim. Size de göstereyim. Orada ne oluyor ne yapılıyor. Hediye falan veriliyor işte. Anlatıyorlar hamilelik nasıl geçer nasıl olur. İşte bir şeyler yapıyorlar. Kocalarına alan gelmiş. Burada bizim orada olsa böyle bir yer. Türk kocaları burada gelmezler. Türkiye'de gelmezler abi erkekler. Ne işim var der gelmez. Burada vallahi geliyorlar. Bravo. Ya tam sevindim. Dedim tabak yazıyor. Dedim vardır burada sigara. Abi burada da yokmuş ya. Yani arkadaşlar bizim ora gibi her yerde marketler, tekeller vesaire yok. Her yerde apteka yani eczaneler, yok Walbret'tir, yok Azondur vesaire onlar var. Çok garibime gitti yemin ederim. Sigara alacak yer bulamıyorum ya. Yok böyle bir şey ya. Yok mu bir tane büyük market ya? Bakkal da olur. Kültür yok abi o kültür yok. Yok mu o tarafta ya? Yemin ederim yok ya. O tarafta var mı ya? Aa orada bir market var. Sanki. İnşallah markettir. Yani tabaka yazıyor. Giriyorum. Sigara yok. Neyin tabakası bu ne tabak? Normal tabak mı? Vallahi arkadaşlar inanır mısınız? Arabayla gitsem iyiymiş ya. Ben dedim bura merkezi bir yer. Burada vardır illa ki bir tekel market bir şey. Yok abi. Sigara bulamıyorum ya. Bir saattir de yürüyorum. Keşke arabayla çıkıp gitseymişim. Şimdi bir tane Petroşka diye bir marka market var. Onu onu ona yaklaştım. İnşallah orada vardır. Bir sigara için bu kadar yürüyeceğimi tahmin etmiyordum. Daha bir de bunun geriye gitmesi var. Şimdi oraya da gidince sizi de çekeceğim. Burası mı ya? Herhalde burası. Geldik. Yok abi. Yemin ederim yok. Buraya da girdim. Niyet dedi. Yok diyor. Niyet o. Bana diyor niyet diyor sigaret. Ben de diyorum ni niyet mi? <laughs> yok abi. Bu markette de yok. Bunlar bu ne ya bu? Ne ya bu? Bir sigara bulamadım ya. Bakacağız şimdi başka yere. Bakalım. Ya bir sigara zaten yer olmaz mı ya? Orada ne? Magnet mi? Ne? Magnet gibi bir şey var. Bakalım oraya soralım bir de. Tamam geçiyoruz oraya. Evet arkadaşlar. Son çarem Magnet diye bir yer buldum. Vallahi son çarem o. Varsa orada vardır. Yeter yürümeyeceğim daha fazla. Tam nerelere geldim ya? Ya arkadaş bir market, bir bakkal, bir tekel koymak bu kadar mı zor ya? Lan bu arabanın direksiyonu diye sağ, solda. Sağda. Gerçekten ya. Şimdi bakalım magnete geldik. İnşallah burada buluruz. Arkadaşlar biraz benden de cahillik oldu. Ben magnet diye geldim. Magnet kozmetikmiş. Magnet okuyunca direkt sandım. Magnet. Kozmetik ürün varmış sadece. Oradan da çıktım. Vallahi billahi bir sigarayı bulamadım ya. Şurada normal magnet var? Ya püser mıdır nedir? Onda niye yok sigara ya? Abi. Sigara erişim ne kadar zor oldu benim için bugün ya. Böyle her yerde market, büfe, bakkal yok arkadaşlar. İnşallah buradan alacağım. <laughs> Magnet normal magnete geldi herhalde. Magnet doğru okuduk. <laughs> Bakalım. Benimle beraber size de gezdiriyorum. Tamam inşallah vardı. Oh var. Var var yes. Zdrast. Sigaret yes. Elde. Ne ee, Ha kemo harış. Haroş. da da. daha da büyük Evet. evet. Kemal olduk. Fark etmez Kemal olduk. Oh şükürler olsun ya. Ya vallahi şimdi nasıl geldi mi de bilmiyorum ya. İnancınız olsun ben nereden geldiğimi de bilmiyorum şimdi. Nereden geldim acaba? Şuradan bir geri gideyim bakayım. Vallahi çok yürüdüm. Şimdi bir sigara içerim yolda. Otele girerim. Otele girişten itibaren size video çekeceğim. Hamile ablalarımız görsün. Türkiye'de böyle bir şey var mı yok mu bilmiyorum. Burada hediyeler falan veriyorlar. İşte firmalar sponsor oluyor. Hediyesi vesaire böyle şeyler veriyorlar. İşte gidince göstereceğim size de. Firmalar sponsor olmuş. işte ürünlerini tanıtıyor. Çocuk bezi, bebek arabası, bilmem nesi. Her şey orada. Mantıklı bir şey. Hem insanlar hediye alıyor. Hem de insanlar reklamını yapmış oluyor. Evet, şimdi gidiyorum. Otele geldiğimde videoyu tekrar başlayacağız arkadaşlar. Sigaramı aldım. Ben bir bir yudum sigara çeyim. Haydi. Arkadaşlar otele geldim. Böyle bir otel. Tamam ne kadar sıcak otel. Evet otel böyle bir yer. Şimdi size Volga'nın şeyini göstereceğim. Manzara. Bildiğiniz Volga'nın manzarası var burada. Şimdi asansöre binelim. Oo, oh, soğudu hava ya. Gelsene abi. Evet. Bu beni pek sevmiyor ama hadi bakalım. Bunu yaslanınca herhalde gitmiyor yukarıya. Ben yani gidemedim. Hadi gidiyoruz. Vallahi üşüdüm. Tanerleri geldim geldim ya. Bir paket sigara için ya. Şimdi yükseliyoruz. Olga Nehri'ni göreceğiz arkadaşlar. Evet, deniz gibi. Nehir. Tabii bu bir parçası. Daha büyük yerleri de var. Buradan uzanıyor gidiyor. Burada da mehç çalışıyor. Evet. Kendimi de göreyim. yanlış mı geldim acaba yanlış gelmedim Heh. evet böyle bir yer. böyle firmalar gelmiş burada iş yapıyorlar işte burası çocuk arabası vesaire o <laughs> хороший признак то что желтуха в динамике становится все меньше иногда вы добились из дома и не замечаете эту желтуху, приходишь на патронаж и говоришь маме вы еще немножко желтенькие она говорит да нет мы нормальные немножко желтенький, бывает это норма патологическая желтуха когда она очень яркая желтая и когда на ней уменьшается динамика сначала у нас желтушка уходит с ножек с ручек потом Она как люлька не делается, да? Как люлька в машине. То есть там ее нет, Ага, она. Она ставится. Парабайчима. Парабайчим, ага. Бильман, на магии. Пьятом, не. А пацаны, что она? 35, diyor. 35 36 bin 18 bin TL az da değil ya fiyat iyi mi? 135 Türkiye'de ne kadar acaba? Ha? evet 18.000 bin TL'ymiş arkadaşlar. Bu ne kadarmış? Ha bu çıkıyor mu? Ay, neler yapmışlar ya. Ha bu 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 şekil oluyor. Vay yavrum vay. <laughs> bu <laughs> <laughs> Bizim zamanımızda böyle bir şey yoktu ki. Bunun fiyatı neymiş? Bu O niye pahalı? Mesela farkı <laughs> ne bunda bunun? <laughs> ne diyor? Yeni <laughs> Это как термос, скажем hmm. так, летом не жарко, зимой не yeah. so. Здесь очень хороший, тоже можно... Hmm. чуть-чуть. Kaç kilogram? 10 kilo. Komplesi mi? O, bu 12. Hmm. Bu 12, bu 10 kilo arkadaşlar. Abi neler neler ya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi fiyatları duydunuz. Fiyat birisi Türk parasıyla 18 bin lira birisi 22, 23, 23 bin TL gibi bir şey. Bilmiyorum Türkiye'de ne kadar fiyatları. <laughs> Siz artık yazarsınız yorumlara Türkiye'de ne kadar diye. Burada ne oluyor? Polar, şimdi popüler markası bebek bezi markası Julius. Bebek bezi mi? Ama onlar gerçekten seçiyorlar şimdi. Ben izliyorum Pinterest'te onu seçiyorlar bayağı. Evet. Bu bebek kremi mi? Bebek yağ, bebek kremi, şampuan. Aa, daha bebek yağ. Abi. Rus markası herhalde bunlar. Yok, yok yok. Johnny Nesmenius. Turetski. Ah ben Turetski diye okudum. Bu Alman markası. Bu Alman markası. Belli zaten bu bir şey. Ama bayağı bunu şey bu yazıyor sandım. nasıl bir şeymiş o? Anlamı ne bunun? Çirski pilotları. Aa, öyle mi demek? Ulan bizim Türk Türkçe Türk demek ne demek? Ne kadar yakın. bu şey biz. Bu böyle giydiriyorsun, ama kapatıyorsun bu. Я немножко почитала. Вот 90.000, зависит от выбора доктора. То есть у нас высшей квалификационной категории bir şeyler işte. Böyle bir yer arkadaşlar. Hep kadınlar var. Ben ne işim varsa burada. Evet. Devam. Haydi gidelim. Nereye? Yani Biz şimdi doğum yapmak için yüzde üç indirim Yüzde üç? Bir şey değil. Nasıl bir şey değil? On binde üç yüz. Ne on binde? Yüz elli en az fiyatları. Ne? Doğum. En az. Doğum. Doğum yüz elli bin mi? En az. Yüzde kaç indirim? Üç. Beş bin. Yüz elli binmiş doğum. <laughs>

Aha. Ha bunda bunda yaptır. Ya buna ne oldu ya? Bebek için 1 mililitre bebeğe veriyorsun. Kalan anneye ya baba içiyor. Bu şey. İç. Bu a, faydalı bağırsaklar için. Sağlıklı. Hiç beğenmedim. Ama sağlıklı. Ben sana diyorum bağırsakları için şey lazım. Kefir böyle bir şey var ya. Bu da kefir gibi bir şey zaten. İşte onun fayda sonunda. Ka ne kadar var? Bitti mi hemen? Kaç mililitre burada? Ne bileyim. İnsanların eline alkol tutuştururlar, bana da probiyotik tutuşturuyorlar. Dur abla daha yeni geziyorsun. Şimdi bir şey Bitti at, at. Bir de atıyorum. şey bakmayacak. Su mu? son. Hangi su? Ne hangisini istiyorsun? Hay Allah. Oy ve 148. Выходите к нам сюда. Так, 148, 115 и 120. Да, чуть не проводу. Да, да, 115. Да, мы вас поздравляем. А зал аплодирует, аплодирует. Рады за других. Потом судьба и вам тоже улыбнется, да? Так, ну что, давайте еще что-то. О, давай, да. А в клинике мол, мы разыграем подарочный набор. Что там внутри? Вот такая классная... Это как термос? Или бутылочка? Бутылочка, да? Бутылочка. Как раз мы сейчас бутылочка. все... Слушали, Термис, да? Бутылочка. Термос-то бутылочка обычно. Запомнили все рекомендации. И какой-то конвертик запечатан, знаете ли. Так, к нам выходит номер 170. Ну, Катя, подарок. Это теперь ваш. Но ну, вы нам потом расскажете. Нам всем, конечно, очень интересно. Так, ну что, давай еще что-нибудь. Ну давай. Классная сумка, прозрачная, в роддом. Целых три сумки. Хлёвая для мамы отдельно, для, для малыша. Ну, для косметики, наверное. И для папы и для папы. Окей. Okay. Так, достается номер 101. Mm -hmm. Номер 101. Номер 101 раз. Номер 101 два. Нету номер 101? Давайте тогда переключим. Так, тогда к нам встанет. На сцену выходит номер 162. 162. Ну да. Вам что, сумка? 162. Ага. Так, все точно посмотрели на номерочки? Давайте тогда. Попытка номер три. Все остальные таких уже. Удачи. Так, тогда 141 номерочек нам сюда выходит. Ну, мы вас поздравляем. Вы рады? Видите, а что-то никто не хотел к нам выходить, мы вас приглашаем, теперь она поздравляем вас. Ну давай еще что-нибудь, ну давайте вот разыграем какие-нибудь подгузники, да, ну вы хотите? Конечно хотим, давай, ну хотя бы одну, какую А кто Нет, точно. Я -то не все хотят, я знаю. Так, номер 144 нам выходит за фотобусниками Джунис. Да вы же тоже были среди тех, кто кричал. Я тоже хочу. Я тоже хочу. Тоже, <плодисменты> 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 О, где -то вы столько раз забыли. Подождите, подождите, у нас там вам разговор. Подождите, <плодисменты> <именно на> <-плодисменты> «А? ну она да, Слушайте, да, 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 ну что, а мы движемся дальше, да, оставим еще розыгрыш интригу на чуть позже. Так, а у нас для вас, между прочим, очень интересная лекция. Давайте мы обсудим современные подходы к ведению родов, ориентируясь на опыт роддома Реалис. Реалис активно применяет инновационные методы, которые обеспечивают комфорт и безопасность для будущих мам и их малышей. И я хочу пригласить к нам сюда на сцену Затронула Ольгу Владимировну, врача высшей категории, со стажем работы более 30 лет, в приоритальном центре. Между прочим, более 7 тысяч родов. Тут без аплодисментов никак не пойти. Спасибо. Здравствуйте, дорогие сестрицы. ну я вас скажу о себе. Можно потрогать себя за почетом. По почувствовать, что мы разыграем Кто То это то, что Поднимаем другую руку. Тоже тяните, тяните. Добавляйте глядочку, кружечку. Можно уже это стыка Поднимаем вверх. Держите. Наручку. Хорошо. И сейчас мы с а Ne yapıyorlar şimdi bunlar? Yoga yapıyorlar. Bu nasıl yoga ya? A diyor. <laughs> Nefes alın verin arkadaşlar. <laughs> Сейчас сделаем несколько движений. Просто по-рубому, амплитуда небольшая. Сначала в одну сторону, потом в другую. <laughs> Hamile bayana hayır demek yasak. Hamile bayana, hayır demek yasak. <laughs> Kim diyor ya? Bitti <laughs> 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 herhalde. Evet arkadaşlar. Bugün de böyle bir size video çektim. Umarım izlemiş beğenmişsinizdir. Görüşürüz başka bir videoda.